Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin vefatından sonra Efendimiz devesini nereye bağlarsa kendi gider oraya bağlardı. Derdi ki Resulullah buraya devesini bağlıyordu. Efendimiz nerede oturmuşsa gider orada otururdu. Resulullah burada oturuyordu derdi. Efendimiz nerede namaz kılmışsa gider orada namaz kılardı. Resulullah burada namaz kılıyordu derdi. Onun daha ecrini almaya çalışırdı. Sünnete böyle ittiba etmiş. Yine Süleyk el-Gatafani sahabede, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte aynı böyle cuma sohbet ediyor. Tabi biliyorsunuz mescidin o zaman duvarları var, üstü açık, sadece ön kısım Peygamber Efendimizin geldiği kısım hurma dallarıyla kapatılmış. Efendimiz gölgede sadece duruyor. Sahabe-i kiram açıkta. Hemen yan tarafta da pazar kurulmuş, Medine'nin pazarı. Gürültü, patırtı, her insanlar eşyaları getiriyor, kimisi mescidin girişine koyuyor. Efendimiz sohbet ederken o gürültüden, patırtıdan rahatsız oluyor ve sesleniyor. Herkes bulunduğu yere otursun. Bir anda pazarda sessizlik. Süleyk el-Gatafani yolun ortasına oturmuş. Mescide geliyor, duvarın dibinde duyunca yolun ortasına oturmuş. Birisi dedi ki kendisine, sen niye burada oturuyorsun? Resulullah öyle bir bağırdı ki sanki dağ çatladı zannettim. Bir aslan kükremesi gibi. Herkes bulunduğu yere otursun deyince ben de buraya oturdum. İttibaya bakın. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaya bakın. Yolun ortasına. O da dedi ki sana demedi, mescidin içindekilere dedi. Onlar gürültü yapıyorlar, eşyalarını bir yerlere koymaya çalışıyorlar. Onlara dedi ki yer aramayın, herkes bulunduğu yere otursun. Sana demedi ki. Olsun dedi. Resulullah kalk demedikçe ben kalkmam. Sünnete tabiyet. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescide girerken ayakkabısının ya sağ ya sol teki kopuyor. Nalin o zamanki. Kopuyor. Kopunca koltuğunun altına alıyor Efendimiz o kopan teki. Yürüyor. Sahabe de arkasından geliyor. Efendimiz dönüp arkasına bir bakıyor ki bütün sahabenin terliklerinin bir teki koltuklarının altında. Efendimiz dönüyor diyor ki siz ne yapıyorsunuz? Ya Resulallah, mescide girerken sen bir tekini koltuğunun altına aldın. Biz de dedik ki Resulullah yaptıysa bunda bir hikmet vardır. Muhakkak bu sünnettir, biz de ecrini alalım, biz de aynısını yaptık. <laughs> Döndü Efendimiz tebessüm etti. Ben de sizin gibi bir insanım dedi. Nalinim koptu. Onu düşmesin diye, kaybolmasın diye koltuğumun altına aldım.